Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Ben de şöyle bir kadraja sığayım. Biraz ufak tefek olmadığımdan. Keyifleriniz yerindeyse arkadaşlar, sizler niyetinizi, dileğinizi tutun. Ben de böyle hiç vakit kaybetmeden yıldıznameye bakacağım. Biliyorum çok özlediniz. Mesajlarınızın hepsi böyle birer birer iletildi bana. İlmek ilmek o güzel yüreğinizi nakış etmişsiniz arkadaşlar mesajlara. Hepinize ayrıca sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Ara ara sesle alakalı sıkıntılarımız oluyor. Bunun için özür dilerim arkadaşlar. Benlik bir şey yok. Ben bakın hatta mikrofonumu da kullanıyorum. Elimden geldiğince yüklemeleri yapıyorum ama sistemsel bir durum olabilir. Çok da fazla anlamadığım için yani bunu böyle sizlere belirtmek istiyorum. Çünkü bazı videolarda sesin olmadığını söylüyorsunuz ama orijinaline indiğimde seste bir sıkıntı yok. Sizler niyetinizi, dileğinizi tuttuysanız arkadaşlar ya da daha tutmadıysanız tutmanız için sizlere bir vakit vereyim. Ben de o arada lütfen ama lütfen sonuna kadar izleyin. Yorum yapın, beğeni atın. Video düzenli olarak atmıyorsam arkadaşlar zaten yeterince herhalde bakıyorum. Sizlerin destekleri sayesinde buradayım. Destek vermiyorsanız burada durmanın hiçbir anlamı yok. Ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmanız gerekiyor. Yorum yapmanız ve beğeni atmanız gerekiyor ki videolarım en üst seviyeye çıksın arkadaşlar. Eğer yorum yapmazsanız, beğeni atmazsanız ve hala abone değilseniz videolar ön sıraya çıkmadığı için hiçbir anlam kazanmıyor. Size de ulaşmıyor zaten. Bildirimlerin tümünü de açın lütfen. Burada izlediğiniz andan itibaren, yani kanala abone olduğunuzda, yorum yaptığınızda, beğeni attığınızda, hani fal dinlediğiniz için belki cesaret edemeyebilirsiniz, ücretli olduğunu düşünebilirsiniz. Hiçbir şekilde ücret talep etmiyorum. Zaten kişiye özel bakımlarımda internet üzerinden bu yüzden yok. Çünkü internet ortamına da yıldıznamemizde biraz çok fazla kişisel bilgilere girdiği için arkadaşlar ben de sizleri riske sokmak istemiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen ama lütfen sizler de bana emeğimin karşılığı olarak bir beğeni, bir yorum yapmayı, eğer hala abone değilseniz abone olmayı çok görmeyin. Şöyle bir açalım. Of, çatırdama var arkadaşlar. Bunu da böyle yorumlamak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hanenizde olabilir, ilişkinizde olabilir, işinizde olabilir, evlat arasında, konu komşu, dost arasında şöyle bir çatırdamanız mümkün. Ama şunu da söylemek istiyorum. Ocak ayıyla Mart ayı böyle sizin için çok güzel bir süreç olarak geçmemiş. Bunu da belirteyim. Ocak'ta başlamış uğursuzluklar, kem gözler, aksilikler, işlerinizin yolunda gitmemesi, maddi sıkıntılar, maddi problemler.
Mart'a kadar böyle devam etmişsiniz. Mart'ta böyle biraz tam nefes alacakken yine böyle bir ufak tefek sıkıntılarınız olmuş ama sizlere ben tarih vermek gerekiyorsa şu an bu falı dinleyen izleyenlerim, hatta 7 ile de 3 tane 7 ile de alıp mühürleyebilirsiniz yorumlarda. Temmuz ayında muhakkak ama muhakkak 13'ünde özellikle 13'üne kadar böyle bir sendeleyebilirsiniz ama 13'ünden sonra size harika bir süreç bekliyor. Çünkü ilişkinizde netlik kazanacaksınız, işlerinizde netlik kazanacaksınız, hane içindeki bireylerde netlik kazanacaksınız, borçlarınızı bir şekilde düze çıkaracaksınız. Diyelim ki o an için böyle ya birinden borç alacaksınız ya bir şekilde bir yerden bir para gelecek ya da böyle bir tazminattır, bir şeydir. Bir hafifleteceksiniz. Belki bir kredi çekeceksiniz. Yani her şey böyle tek düze olacak arkadaşlar. Tek bir parça olacak. Sıkıntıysa bir sıkıntınız olacak. Bunların önündeki engellerin kalkması da Temmuz'un 13'üne kadar gözüküyor arkadaşlar. En kötü ihtimal 13'üne kadar biraz böyle bu sıkıntılı süreçlerden geçebilirsiniz ama Temmuz'un 13'ünden sonra harika bir süreç sizleri bekliyor Rabbimin izniyle. Burada kesinlikle şirk koşmuyorum. Gaybı Rabbimden başka kimse bilemez. Duru görü hislerimle, öngörülerimle her zamanki gibi sizlere yorumlar yapıyorum Yıldızname ile beraber. Şimdi siz değerli izleyenlerim, çok karışık süreçler, zamanlar olduğu gibi böyle ara ara böyle dingin, kendinizi dinleme, düşüncelerinizle böyle kendinizle baş başa kalma sürecinden de geçmişsiniz. Fakat bazı konuları böyle çok fazla didikliyorsunuz. Kendi içinizde bir savaşınız var. Sürekli böyle bir didikliyorsunuz. Bazı konuları problem ediyorsunuz ama problem ettiğiniz konu her neyse ya da karşınızdaki kişi, muhatabınız her kimse çok rahat biri olarak gözüküyor. Siz ne kadar didikte etseniz de, siz ne kadar sorunların, problemlerin üzerine gitseniz de bu kişi bir o kadar rahat olarak gözüküyor. Çünkü bazı konuları siz kendinizce onun nazarında büyütmüşsünüz. Hep siz abartıyorsunuz. Her şeyin böyle en abartılı, en böyle problemli durumlarını siz çıkarttığınızı düşündüğü için bu da karşı tarafın böyle ne de olsa o halleder, o çözer. Borcuysa borcumu kapatır, sıkıntıysa sıkıntımın arkasından gelir. Ne de olsa beni seviyor, ne de olsa arada çocuklar var, göz ardı ediyor. O yokluğa gelir, sıkıntıya gelir, her türlü probleme gelir. Yeri gelir ailemin sıkıntısını çeker, ailemin sıkıntılarını omuzlar, onun üstesinden gelir.
Diye size böyle diye diye üzerinize büyük bir sorumluluk itmiş. Kendisi böyle çok rahat, hani bir dönüm bostan gel, yan gel yat Osman derler ya. Bu kişi de öyle. Yani bu bayan da olabilir, erkek de olabilir. Bayan da çok rahattır. Eşim getiriyor, nereden getirirse getirsin, keyfine bakıyor. Ama sizin bir şekilde olayları dizginlemeniz gerekiyor. Bir şekilde o ortada kalan konu, durum her neyse onun bir şekilde çözüm bulmanız gerekiyor. Çünkü bütün sorumluluklar sizin üzerinizde olduğu müddetçe ezilen, eğilen, dizlerinin üzerine kapanan, sıkıntılarla boğuşan, fevrileşen, kaygılı, kaygılı bir hal alan taraf siz olursunuz arkadaşlar. Kendinizi yıpratmış olursunuz. Bu da sizin sağlık açısından ya da böyle psikolojik açısından bir çöküşünüze neden olabilir. Bu yüzden dikkatli olmanız gerekiyor. Yani hayat müşterekse o yükün altında onun da olması gerekiyor. Tek taraflı olmaması gerekiyor. Bazı konularda böyle karşılıklı konuşarak, anlaşarak düzene ve yoluna sokmanız gerekiyor. Hayatınız çok karışmış. Böyle karışık bir düğüm düşünün, ip parçası düşünün. Karışmış ama o karışıklığı da çözmenize yardım eden hiç kimse yok. Biraz böyle aslında etrafınız çok kalabalık gözüküyor. Nereye dokunsanız eş, dost, akraba, aileniz olarak gözüküyor. Ama böyle şu an sıkıntıdasınız. Hiç kimsenin kapısını çalamıyorsunuz. Konuşuyorlar ama destek vermeye geldikleri zaman sizlere karşı kapılarını kapatmışlar. Siz de yani o samimiyete gidememişsiniz. Yani o samimiyet yok. Güvenemiyorsunuz karşınızdaki kişinin samimiyetine. Yani size o ışıkla gelmemiş, size o pozitiflikle gelmemiş. Yani giderseniz eğer size yardımcı olur mu gibisinden böyle kafanızda soru işaretleri var. Onlar arkadaşlar yükünü hafifletmiş, yolu almış gidiyor. Sizlerin de Rabbim yardımcınız olsun. Bir şekilde üzerinizdeki o sıkıntıları atmanız gerekiyor. Dediğim gibi iyi niyetinizi çok suistimal etmişler. İyi niyetinizden, fedakarlığınızdan üzerinize çok büyük sorumluluklar yüklenmiş. Bunu da aşmanız gerekiyor siz değerli izleyenlerim. Biraz böyle kendi kendinize kırgınlıklarınız olmuş. Aslında kendi kendinize değil, yaşadıklarınızdan yola çıkarak bu kırgınlıklar olmuş ama şunu da belirtmek istiyorum. İsminde B, S, C, N, E, A harfleri, bir de D, İ harfleri varsa sizde olabilir, karşı tarafta olabilir. Biraz bence alınganlık yapmayın. Konuşun, anlatın, düşüncelerinizi, duygularınızı ifade edin. Çünkü Hani tavşan dağa küsmüş, dağın haberi yok. Bazı konularda alınganlık göstermiş olabilirsiniz, kırılmış olabilirsiniz. Karşı tarafa ifade etmediğiniz müddetçe karşı taraf bu durumdan bir haber. Bu yüzden de bence en kısa çözüm biraz böyle bir relax olup karşı tarafla duygu ve düşüncelerinizi konuşup ona göre yol almanız gerekiyor. Ağustos ayında arkadaşlar bir düğün, nişan durumu olabilir mi? Yani sanki böyle Şubat'ta düşünülen bir olaymış bu da, ya da Şubat'ta bu karar alınmış bir karar. Ama Ağustos'ta kadar uzamış ya da Ağustos tarihinde alınmış, netleşmiş bir durum söz konusu. Burada güzel bir kalabalık gözüküyor ve bu kalabalığın arasında siz de olacaksınız. İsminde H, A, V, S, U, Ü de olabilir arkadaşlar. R var, R var, L var, K harfi var, E harfi de gözüküyor arkadaşlar. Bir de N harfi var. Bu izleyenlerim de arkadaşlar böyle sanki ufaktan bir yere gitme planları yapılıyor. Şöyle bir 14 gün rakamı var. Yani 14 rakamı var. 14 gün içerisinde gitmek istediğiniz bir yer olabilir. Böyle size gelme planları yapılabilir ama size gelen ya da sizin gittiğiniz zaman döndüğünüz evinize, hanenize döndüğünüzde böyle elleriniz dolu dolu döneceksiniz. Arkadaşlar orada bir yakınınız size kavanoz içinde bir şey verirse sakın almayın. Çok böyle gönülden istekle, hani canı gönülden vermiyor. Bu yüzden bunu da belirtmek isterim. Yani çok da böyle hani çok böyle nasıl diyeyim size, çok böyle çokların altında ezildiği bir cümle kuramadım arkadaşlar. Sanki böyle verecek ama başınıza minnet edecek. Verdiği bir tane kavanoz olarak gözüküyor. Ya bir kavanoz olabilir ya da kavanozun boyutu değişebilir ama ileride bunun lafı söz konusu olabilir. Bir geçmiş gelecek yapalım. Bir geçmiş gelecek yapalım. Bakalım geçmiş gelecekte sizleri neler bekliyor. <coughs> Çok affedersiniz arkadaşlar. Bu aralar Rabbimin bereketi yağmurlarla çok güzel, yağmurların miktarı çok güzel arkadaşlar. En azından susuzluk korkumuz olmuyor. Ama biraz böyle bu durumdan zarar görmüş yerler varsa da bu güzel tarafını düşünsün arkadaşlar. Benim hayat felsefemde her zaman her şeyin olumlu tarafına bakmak, güzel tarafına bakmak. Böyle bakarsanız arkadaşlar mutlu olursunuz. Öncelikle bunu belirteyim. Bu arada mesajlarınızda birkaç tane soru vardı. Onları not etmiştim ama Not kağıdımı yanıma almamışım. Orada şeyi sormuşsunuz. Aslında belirttim arkadaşlar. İki kanalı da takip ederseniz iki kanalda ne yapmanız gerektiğini takip ettim. Tuz ritüelini gerçekleştireceğim. Onun haricinde üzerinizdeki kötü enerjiyle ilgili durumu nasıl kaldırabilirim diye sormuşsunuz. O zaten kanalımda var arkadaşlar. Ya bu kanalda var ya diğer kanalda var. En fazla 3 videoya bir bakın. Bu videoyu izlemeden önce 3 videonun arasında bir gidin. Ya da diğer kanaldaki ilk 3 video. Onlardan birinde olacak. Orada ne yapmanız gerektiğini söylemiştim. Aslında o videoyu sabitlemek lazım. Sürekli sürekli anlatıp da devamlı dinleyenlerimizi de sıkıntıya sokmamak lazım. Ama özet geçersek arkadaşlar bilinen şeyler 41 Felak Nas, Ayetel Kürsi, bunları muhakkak okuyun bir suya ya da tuzlu bir suya okuyup içebilirsiniz. Duş alabilirsiniz. Duş aldığınız suyu 4 yol ağzına dökün. Adaçayı yakabilirsiniz. Kötü enerjiler için arkadaşlar adaçayı. Bunu da belirteyim. Eğer evladınızla alakalı nazar şüphesi duyuyorsanız üzerlik tohumu yakıp üzerlik tohumu üzerinde gezdirebilirsiniz. Şu an için aklıma gelenler bunlar. Biraz daha hani konuyla bu falı biraz böyle ekarte etmek istemedim. Dediğim gibi videonun geri dönüşüne bakarsanız orada hazırlamıştım arkadaşlar. Oradaki video size yardımcı olacak. Ama çok da böyle çaresiz ve çıkmazda olan izleyenlerim varsa Hanzade çıkmazdayım deyip problemini yazsın. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Demin de dediğim gibi bizler müneccim değiliz. Durugörü hislerimiz, öngörülerimiz sayesinde buradayız. Yorumlar yapıyorum. Olumluları lütfen alın, kabul edin. Olumsuzları evrene gönderin gitsin. Şimdi siz değerli izleyenlerim, geçmiş gelecek yaparken böyle geçmişe takılı olduğunuz konu biraz gönül olarak durmuş. Bir de verdiğiniz bir parayla, hakla alakalı görünüyor. Gönül olarak takılı kaldığınız durum konu her neyse onu bir es geçin. Artık onu bir geçmişe aldığınız için geçmişte kalmış. Şu an için bir araya gelirseniz bir güvensizlik problemi yaşayabilirsiniz. Ya siz onun üzerinde yaşayacaksınız ya da o sizin üzerinizde yaşayacak. Böyle bir karamsarlık, yani hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Beklentinizi karşılamayacak bir toksik ilişki olacak yani bunu da söyleyeyim sizlere. Siz aslında o sayfayı kapatsanız, oradaki geçmişi, o maziyi gömseniz arkadaşlar, aslında çok güzel önünüze fırsatlar çıkmış. Sizin duygu ve düşüncelerinizle, sohbetlerinizle, bu bayan arkadaşınız olabilir, erkek arkadaşınız olabilir. Sizi böyle yoklamış ya da bir başka arkadaşına düşünmüş ama siz daha o toksik ilişkiden kurtulamadığınız için, onun yasını tuttuğunuz için sizi yasınızla baş başa bırakmışlar. Aslında çok güzel bir fırsat size kadar gelmiş ama sizin haberiniz yok. Sizin böyle bir yağmur yüklü bir bulut olduğunuzu görünce çok da fazla açılamamışlar. Bu yüzden yapmanız gereken tek şey eski sayfaları kapatıp önünüze bakmanız. Dediğim gibi o size dönse, siz ona dönseniz hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Tekrar bir ayrılık gözüküyor arkadaşlar. Hatta bu ayrılık da böyle, eğer bu Haziran ayında bu dönüşler gerçekleşirse, bir barışma olursa ya da bir haber alırsanız ya da bir şekilde birbirinizle bir iletişim halinde olursanız, yani başlarsa arkadaşlar Temmuz ayının 22'sine kadar sürmeyecek. Onu da söyleyeyim, yani net bir şey. Sizde güzel bir şekilde kalmış. Aslında kalbiniz bir şekilde onun için güzel bir şekilde atıyor. Ama tekrar birleşirseniz sizde kötü biteceği için onu hiçbir şekilde hatırlamak istemeyeceksiniz. Hayatınızdan öyle bir çıkaracaksınız ki bir daha adını, görüntüsünü görmeye bile tahammülünüz olmayacak. Sesini duymaya bile tahammülünüz olmayacak. Eğer siz de böyle güzel kalsın istiyorsanız çok da fazla dar boğaz etmenin, sıkmanın bir anlamı yok. Bırakın bitmiş hazır ya da bir şekilde bitirilmeye maruz kalmış. Siz de bunun karşısında böyle çaresiz kalmışsınız. Uykusuz geceleriniz, gözyaşlarınız, o kadar çok ah etmişsiniz ki gereksiz olarak gözüküyor. Boşu boşunuza akıttığınız gözyaşlarınız boşu boşuna. Bunu da belirteyim. O kadar değmez birisiymiş ki bunu ilerleyen zamanlarda anlayacaksınız ve ne kadar zaman geçerse geçsin, şu an beni hangi arkadaşım dinliyorsa, izliyorsa gelip o anki o videonun altına diyecek ki Hanzade sen bana bu kadar zaman öncesinde söylemiştin, ben senin lafına geldim. Yani yıldızname bu yönde arkadaşlar. Bir de şunu da belirtmek istiyorum. Yıldızname anlık enerji değişiyor arkadaşlar. Şu anki enerjimiz bu yönde. Beni kim izliyorsa zaten yorumlarda da belirtecek büyük bir ihtimal. O izleyenlerime de bu notu belirtmek isterim. Madde olarak da hakla ilahi adalete bıraktığınız, hakkınız yenilmiş çünkü, ya da birine verdiğiniz bir parayı geri alamıyorsunuz. Bunun bir enerjisi var arkadaşlar. Bu biraz arkadaşlar bayağı bir sıkıntılı olarak gözüküyor. Karanlık olarak gözüküyor. Ama 2 gün sonrası, 3 gün sonrası ne olur bilmiyorum ama şu an için biraz böyle sanki sizi sıkıntıya sokmuş. Hakkınızı alamamışsınız, hakkınızı alamadığınız için ilerleyememişsiniz. Verdiğiniz parayı alamamışsınız, alamadığınız için biraz borç, harç, sıkıntı içinde kalmışsınız. Sizin de kendinize göre planlarınız ve programınız olduğu için bu durum sizi biraz sıkıntıya sokmuş. Vermeseymişsiniz daha iyiymişsiniz, bunu da söyleyeyim. İstediğiniz için de biraz böyle aranız hem kötü olmuş hem de siz bu duruma çok fazla da kendinizi aklayamamışsınız. Yani malınızla hani tabiri caizse rezil olmuşsunuz ya, o durum. Yani hem malınızı vermişsiniz hem hakkınızı vermişsiniz ama Vermeseydin olmuş. Bu durum sizi de üzmüş arkadaşlar. Bu da size büyük bir ders olsun. Hepinizi çok seviyorum. Bugünlük bu kadar olsun mu? Hepinizin önünde saygıyla eğiliyorum. Selamlarımı iletiyorum. İzmir'den kucak dolusu selamlarım, sevgilerim, saygılarım. Büyüklerime, küçüklerime sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Büyüklerim özellikle böyle beğeni yönünde gidiyor. Yorumlarda çok fazla böyle yazarken hep spama düşüyor arkadaşlar. Görüyorum hani bir şekilde kendilerini ifade etmek istiyorlar ama tabii bu kanalın da kendine göre bir kural ihlali olduğu için direkt spam'a gidiyor. Ben hoşgörüyle kabul ettiklerim oluyor arkadaşlar. Zaten ne anlatmak istediklerini anladığımız için o yüzden çok büyük bir sıkıntı değil. Buradan beni izleyen herkese, sesimin ulaşabildiği her yere selam olsun. Hoşça kalın canlarım.